Herkese selam. Ta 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 ta. <laughs> Ay düşün. Ya neden böyle enerji? <laughs> Az önce bir eğitim aldım. Tatil, yani beni Instagram'dan takip edenler bilirler. Tatil sepeti influencerlarını seçiyor akademi programındayım. Her hafta 2 gün eğitim alıyoruz ve bugünkü eğitmenimiz inanılmaz komik ve böyle içten birisiydi. Cenk Bey fotoğrafçı bu arada. Instagram'dan da bakmak isterseniz hesabına. Neyse, niye şimdi buradayım böyle gene böyle car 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 konuşmaya başladım. Uzun zamandır beklediğiniz, <laughs> yani inşallah bekliyorsunuzdur. <laughs> Bazı videolarımın altına gelen yorumlardan bazı kişilerin beklediğini biliyorum. Kombin videosu çekeceğim. Neden çekemedim? Birkaç haftadır düşünüyorum çünkü neyle ilgili olabilir diye. Çünkü önceki kombin videom iş görüşmesine nasıl gidilirle ilgiliydi. Şimdi bunu neyle ilgili çeksem diye bir düşündüm, düşündüm. Sonra şöyle düşündüm. Dedim ki tek bir şeyle ilgili olmak zorunda değil. Mesela dedim tatil sepetinden bahsettik. Tatile giderken nasıl giyinilir ya da tatilde falan gibi mesela olabilir bir tanesi. Gidemiyoruz ya işte pandemide <laughs> bilmem neyde böyle videolarla hevesimizi alacağız. Ya da dedim mesela dedim kahvaltıya giderken başka neyle ilgili olabilir diye düşündüm. Mesela ev kombini. Ev kombinim görüyorsunuz. <laughs> Yani tabii ki böyle değil. Yani böyle tabii kendim tek başıma olduğum zaman böyle bazen bütün gün pijamalarımı çıkarmıyorum falan filan. Hani öyle şeyler var ama ev kombini dediğim eve bir misafir geleceğinde mesela. Hani abiye giymiyorsunuzdur herhalde eve misafir geleceğinde. Ama pijamayla da çıkmıyorsunuzdur yani misafirin karşısına gibi. Bunları video çekerken kendi içinde düşünüp kıyafetlerime bakıp yorumlayıp çoğaltacağım seçenekleri. Şimdi böyle aklıma gelenler bunlar. Videonun içinde de zaten görürüz ne giymişim, nereye gidiyorum o kombinle gibi. Oh, vallahi nefesim daraldı, daha başlamadık. <laughs> Neyse hadi ben hemen giyip geliyorum. Ve işte ilk kombinimle karşınızdayım. Şimdi bu şekil nereye gidiyorsun Ayşecik diye soracak olursanız. Biraz abartı gibi gözükebilir ama ben bu şekil kahvaltıya gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. <laughs> Yarın çünkü arkadaşlarla kahvaltıya gideceğiz. Hatta dolap düzenleme videosunu izlediyseniz orada da aa bunları mı giysem ki falan hafta sonu dediğim anlar olmuştu. O yüzden kendimce böyle bir kombin yaptım. Ama şimdi şurada önce şunu açıklamak istiyorum. Çünkü hepiniz diyeceksiniz ki ya sabahın köründe böyle mi gidilir, hazırlanılır, işte kahvaltı falan filan. Ama şöyle bir şey detay getirmek istiyorum. Bu köşe başındaki börekçiye gitmeyeceğiz biz. Ya da işte Çatalca olur ya da işte Polonezköy olur. O tarz böyle bir doğa ortamı içinde olan bir yerde değil.
Böyle Florya, Yeşilköy taraflarına gitmeyi planlıyoruz. Dolayısıyla da bilirsiniz hani o tarafın kesimi bu tarz giyimi biraz daha müsait diye düşünüyorum ben. Bir de bu elbise benim çok içimde kaldı. Ben bunu hiç <laughs> giyemedim. Belki de o yüzden olabilir hani ilk fırsat. Ofiste giyemedim şöyle bir göğüs dekoltesi olduğu için. Yani böyle bilmiyorum hani bir kaşı beyaza gitmeyeceğiz tabii ki de. Ama ben bir uygun gördüm. Hani bilemem, yorumlarınızı bekliyorum. Siz ne düşünürsünüz? Şimdi kıyafetimin kombinin detaylarına geçecek olursam. Şimdi bu dediğim gibi biraz göğüs dekolteli bir ürün. O yüzden ben böyle küpürlü bir çamaşırla bunu derinlik katmaya çalıştım. Daha böyle bir hareketlilik katmaya çalıştım. Burası boş olsaydı çok böyle şey olurdu gibi geldi ve aynı şekilde şu kolyelerim. Normalde beni bilenler bilir, boncuğumu hiç boynumdan çıkarmam. Boncuk takmayı çok severim. Hatta şurada direkt göstereyim. Şöyle boncuklar takmayı çok seviyorum. Normalde günlük hayatımda asla boynumdan çıkarmam ama bu tarz başka bir yere gideceğim de başka bir şekilde kombinleyeceğim ürünlerde de farklı takılar kullanıyorum. Önceki videomda takı göstermemiştim. Çünkü iş görüşmesi videosuydu. İstediğinizi takabilirsiniz. Çok da takı önemli değil şeyiydi. Hani ya istediğiniz derken şıkır şıkır şeylerde hani <laughs> gidip de hani takmak şey değil. Hani orada dikkat çekmesi gereken takı değildi ama başka bir yere giderken bazı kombinlerde takı tamamlıyor. Çoğu zaman önem vermiyorum ama bu tarz kombinlerimde önem veriyorum ben de. Neyse bu böyle bir elbise işte, şöyle bir şey var. Bunu bağlıyorsunuz, isterseniz arkasına da bağlayabilirsiniz. Bugünlerde şapkalara takım. Bordro yalnız <laughs> mesleki deformasyon. <laughs> Bordo şapkayı da buna uygun gördüm. Ve aynayı derinlik katsın ve daha kolay olsun diye iyi oldu böyle bir açı. Çizmelerimi göstermek istiyorum çok da uzaklaşmadan. Aynadan görebilirsiniz zaten. Böyle bir çizme ile kombinliyorum. Altına koyu renk bir çorap giymedim çünkü zaten çizmem siyah, elbisem bordo. O yüzden şu anda çorap yok ama muhtemelen ten rengi bir çorapla bunu giyeceğim diye düşünüyorum. Şu anki kombinim böyle. <laughs> Tabii sabah uyanırsam bundan vazgeçer miyim? <laughs> Bilemeyeceğim. Bu şekilde. Bu arada bir tane bordo bir fularım var. Onu mu taksam diye düşünüyorum ama çok mu boğar diye düşündüm. Çünkü saçım salık, her şey bordo. Bir deneyelim. Fularım da bu şekilde. Bilmiyorum ki nasıl olmuş. Ben normalde göğüs dekolteli şeylerde şöyle ta içine kadar giren az önceki gibi kolyeleri çok severim. Bu da çok mu böyle boğdu emin değilim şu an ya. Bakıyorum.
Diğerini de tercih edebilirim. Şu anda bu konuda bir kararsız kaldım. Ama bu da fena olmadı gibi. Bilemedim şu an. <laughs> Neyse. Bu şekil giyineceğim inşallah kahvaltı için. Şimdi ben öbür kombinime geçiyorum. Bakalım nereye gidiyorum. <laughs> Ve sırada ikinci kombinim. Bilin bakalım nereye gidiyorum. Ayşecik bu tiple nereye gidiyor diyebilirsiniz şimdi. Şimdi şöyle aynadan da göreceğiniz üzere üzerimde bir şort var. Siyah bir şort ve altında siyah ince, şu incelikte bir çorap var. Onun da altında görüyor musunuz? Şöyle göstereceğim. Böyle topuklu, kalın topuklu bir bot var. Aynadan gözüküyor şu anda. Ve saçım da toplu. Ben bu şekilde gece eğlenmeye gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Gidemiyoruz son zamanlarda ama gidiyorum yani. Yapacak bir şey yok. Hayallerimle gidiyorum en azından. Şimdi neden böyle giyindim? Şimdi her tarzımda sanırım benim psikolojik olarak düşündüğüm bazı şeyler var ve ona göre tarz uydurduğumu düşünüyorum. Çünkü gece eğlenmeye giderken ne tarz insanlarla karşılaşacağınız çok belli olmuyor. Ne tipler olacak. Sanırım kendimi ben bu şekilde böyle siyahlar içinde ya da işte mesela bunun üzerine deri ceket düşünüyorum. Deri ceketim orada, hatta hemen göstereyim. Şöyle bir deri ceketle şu şekilde. Sanırım böyle çok vamp ya da sert, hani böyle diktatör mü diyeyim, hani tam o kelimeyi bulamadım. Görünmeyi seviyorum ya da o şekilde görünmek istiyorum sanırım. Çünkü hani insanlar böyle sizin çok şey yumuşak huylu bilmem bir şey olduğunuzu düşünüp de işte yanaşmaya bilmem ne yapmaya çalışmasın diye. Çünkü oraya eğlenmeye gidiyorum ben yani. Hani o tarz bir ortamdan biriyle çok tanışıp arkadaş olmak gibi bir niyetim olmadığı için sanırım psikolojik olarak böyle düşündüğümden dolayı bu tarzı tercih ediyorum. Saçım da toplu. O da onunla alakalı. Bunun böyle daha bir toplanmış ve böyle daha koyu siyah bir yapılmış bir makyaj düşünün. Bordo bir ruj falan düşünün. O şekilde. Sonra bunları göstereyim ne oldu. Bunlar ikisi ayrı ayrı parçalar. Şu bir bustier, şöyle arkası da bütün Zara'dan alınmış bir ürün. Şunu da böyle ucuz bir butikten almıştım. Belki 10-20 lira falandır. Bunları düşünüp almıştım ben zaten. Bunda yine şort. Çok öyle her yerde giyebileceğiniz tarzdan bir şort değil. Sokakta giyemezsiniz, tatilde giyemezsiniz. Hani tatilde şort giyilir ama böyle bir şort giyilmez. Kumaş bir şort. Böyle bir ihtiyaç anı işte bunun gibi böyle bir kombinine uydurmak için almıştım ben bunu da. Bunu da nereden aldım hatırlamıyorum ama. Nereden almışım? Ha, H&M'den almışım bunu da. Ve bu tarz kombinlerle tekrar göstereceğim. Nedense böyle sanki motorcu botu <laughs> gibi Kalın, topuklu, siyah böyle bot giymeyi seviyorum yani. Hani yazın mesela gitsem eğlenmeye ne giyerim falan diye düşünüyorum ama hani hep böyle bot geliyor yani aklıma. Yazında parmak arası terlikle gitmem herhalde. <laughs> Neyse. Şimdi bu kombinim bu şekilde. Şimdi sıradaki kombinime geçelim. <laughs> Şu tip de çok sert görünecek gerçekten. <laughs> Maymun gibi bir şey. Sizce bu şekilde nereye gidiyor olabilirim? <laughs> Gerçekten inanılmaz zor bir soru oldu. <laughs> Yani şu şapkayı görüp de aklına tatil gelmeyen insan varsa yani olmasın. <laughs> Çünkü arkadaşlar bu tatil şapkası. Bakınız. <laughs> Yani bunu deli olsan çıkıp sokakta giymezsin, takmazsın herhalde <laughs> diye düşünüyorum. Belli de olmaz şimdi. Şimdi takan varsa da çok şey etmeyeyim ben. Her neyse. Şimdi evet tabii ki de tatile gidiyorum. Tatile gidiyorum derken şöyle değil. Bu tipte uçağa binmiyorum. <laughs> Çok komik olur yalnız böyle uçağa binse. Ya da işte yolda değilim yani bu tipte. Şöyle düşünün, tatile gitmişim, plaja gidiyorum. Hani otelden çıkmışım ya da işte nerede kalıyorsam artık işte. Plaja bu şekilde gittiğimi düşünün. Kolumda bir de tabii plaj çantamı düşünün. Öyle. Bu böyle kısa biraz bir elbise. Bunu günlük, bunu bir kere giydim. <laughs> Çok beğenerek almıştım. Tatil beldesinden almıştım. Tatil beldesine böyle şeylere böyle aşırı yükselirsiniz ya. O minik butiklerdeki. Aynen öyle bir yükselişle alınmış olan bir üründür. O esnada alınıp o esnada giyilmiş ve bir de asla giyilememiştir. İkincisi bu video için <laughs> giyilmiştir. Neyse ama gene de çok seviyorum. Beyaz zaten, yani beyaz olsun sarı olsun böyle açık fresh renkleri falan çok severim böyle giyinmeyi, hele yazın bayılıyorum. Bununla böyle işte plaja gidiyoruz. Ayağımda tabii ki de şipitik terliklerim. <laughs> Parmak arası olmazsa olmaz. Bakayım şöyle. Sırtı da bu şekilde. Ha şöyle tabii. Şimdi bu şekilde plaja gidiyoruz. Bunun dönüşünün şuraların ıslak olduğunu <laughs> düşünün. İçinde bikini var pembe falan yani. Hani öyle düşünün. Öyle genelde memlekette de hani olsun ya da işte tatile gitmişsiniz, gittiğinizde de kaldığınız yer plaja çok uzak olmadığı için genel olarak herkes sahilde ya da soyunma kabininde çok fazla üstünü değiştirmiyor. Ya da ben mi değiştirmiyorum acaba? Ben değiştirmiyorum yani. Neyle gittiysem içine zaten mayon bikinimi giyip gidiyorum. Çıkışta da işte güneşte biraz kaldığında zaten hemen kuruyorsunuz. Hafif nemlilik kalıyor. O hafif nemlilik de kıyafeti ıslatıyor yine de ama olsun. <laughs> İşte Öyle hemen üstüne geçiriveriyorum. Bir ben böyle yapmıyorum değil mi? Siz de böyle yapıyorsunuzdur bence. Yoksa giyin soyun giyin soyun sürekli kim uğraşacak ona zaten 5 dakika ev yani hani ya da kaldığın mesafe. Neyse şöyle şapkamı da çıkarayım. Bu saçların da böyle tuzlu olduğunu düşünün. Of ya. Tatilim geldi. Bu da yine vazgeçilmez kolyem. <laughs> Boncuğum. Denizde falan. Şimdi çıkarmıyorum. Böyle çok bileklik takmam böyle çünkü elimi kolumu yıkarken böyle ıslandığında falan pek hoşlanmıyorum. Çok fazla ellerimi yıkarım ben çünkü. Ama bu tarz minik şeyler takıyorum. Onun dışında başka ne diyeceğim? Ha, bunu nereden almışım ben? Bunu Koton'dan almışım. Bu elbisemi de dediğim gibi bir şeyden, nereden? Manavgat'tan. Aynen Manavgat'tan bir tane butik gibi bir yerden almıştım. Şibidik terliklerim de ya pazardandır ya gene böyle bir sokakta bir terlikçiden falandır yani. Öyle bir markası yok bunların. Bunların var mı? Evet, bunların yok. Markası olanlar da var diyormuşum. <laughs> Neyse şimdi hadi bakalım öbür kombinime geçelim. Acaba öbür kombinim ne? Ben de bilmiyorum şu an. <laughs> Bu da üçüncü kombinim. Bu arada bu kombinlere gerçekten düşünmedim ya. Şu an aklıma ne gelirse oluyor. Bazılarını düşünmüştüm. Ama bu şu an yoktu mesela. Bunu giyeceğimi hiç düşünmemiştim. Tatil matil deyince kafada canlandı. Bu da şöyle. Denize girmişsiniz, çıkmışsınız. İşte eve gitmişsiniz, yemek yemişsiniz ya da otele neyse. Sonra demişsiniz ki hadi sahilde böyle gün batarken ya da işte gün battıktan sonra akşam böyle hafif hafif eserken bir yürüyüş yapalım kordonda. Ya da işte gidelim bir yerde oturalım, bir çay içelim, bir kahve içelim, bir dondurma yiyelim kombini. Olmuş mu? <laughs> Şu çanta çok olmadı sanki. Bunu neden taktım? Çünkü tatillerde ben böyle inanılmaz salmış ve boş vermiş oluyorum. Hiçbir şey umurumda olmuyor. O yüzden asla büyük çantalar falan taşımıyorum. Sadece şu cüzdan ve telefon konulacak kadar. O yüzden böyle minik bir çanta şuradaydı zaten. Buldum ve taktım. Başka bir çantada tercih edilebilir tabii ki. Onun dışında bu bir tulum. Onu anlatayım. Şöyle cepleri var ve sırtı da şu şekilde. Sırtında şöyle küçük bir dekoltesi var ama çok gözükmüyor zaten. İp askılı ve uzun. Hani bunu mesela başka bir şeyle kombinlerseniz çok rahat topuklu ayakkabıyla da giyilebilir. Ben şu anda bunu terlikle giydim. Böyle yürüyüş yapmak için terliklerim Birkenstock. Kombinim dedim zaten bir tulum. <laughs> Tulumum da H&M. Bunu bir arkadaşım hediye etmişti bana. Gayet zevkli bir kız gördüğünüz üzere.
Saçım neden topuz? Bu öyle alelade yapılmış bir topuz değil. Aslında çok alelade yapılmış bir topuz. Tatilde olsaydım alelade yapılmış olacaktı. Ama şu an düşünülerek yapılmış bir topuz. <laughs> Hani şu değil amacım. İşte sırtı açık, saçı uzun gözükmesin, sırtı kapatmasın, dekoltesi ortaya çıksın falan. Asla değil. Kesinlikle değil. Bu saç denizden çıkılmış, tuzlu tuzlu toplanmış ya da çıkılmış, duş alınmış, yine kurutulmamış, <laughs> uğraşılmamış, çaba gösterilmemiş bir saç. Öylesine bir topuz. <laughs> Çünkü gerçekten yazın benim saçım böyle. Sürekli ıslak, sürekli böyle bir topuz halinde. Bu da şu yüzden, yani sürekli olarak saçımı kurutup düzleştirip şekil vermiyorum. Çünkü bugün ıslak, akşam mesela işte saat zaten 9'da hava kararıyor. Diyelim ki 6'da 7'de denizden çıktınız, eve gittiniz, bir saat işte saçınızı kuruttunuz, yıkadınız, bir şey yaptınız, işte şekillendirdiniz, yemek yediniz, o yaptınız. Hadi dediniz bir saat yürüyüş, saat 9 oldu. Dediniz ki bir saat yürüyelim, saat 10-11 zaten denizde işte ya da tatilde insan böyle yüzünce şey yapınca falan çok yoruluyor ya. İşte iştah da açılıyor <laughs> ne yazık ki. Dolayısıyla böyle temiz havanın verdiği, oksijenin verdiği şeyle işte bir de yorgunlukla falan böyle 11 gibi direkt zaten uykunuz geliyor. Ben zaten çok geç yatan bir insan değilim. Akşam erken yatarım, sabah erken kalkarım. Öyle bir düzenim var. Dolayısıyla 11'de yattınız. Sabah oldu. Hadi kahvaltı ettik. Hadi denize. Ne oldu benim o kadar 1 saat uğraştım, 2 saat uğraştım, saçımı kurutacağım, düzleştireceğim bilmem ne diye gene gitti. Dolayısıyla gerek yok. Zaten ben şeyi de severim bu arada. Bu sarı saçta daha çok oluyor, uçları <laughs> yıpranmış olduğu için. Sarı çünkü çok fena saç yıpratıyor sarı renk. Tuzlu su böyle sertleştiriyor ya, böyle bir jöle sürmüşsün kıvamı oluyor. Böyle böyle yaptığında falan, şu anda topuz ya. Salık olduğunda mesela o görüntüyü de ben severim. O yüzden böyle kurutayım, düzleştireyim ihtiyacına çok girmiyorum. Zaten sıfır makyaj düşünün. Bronzlaşmışsınız. Of. Tatilim gelmiş. Gerçekten gelmiş ya. Nisan daha da var. Neyse işte bu da böyle bir kombindi. Bu kombin beni biraz <laughs> üzdü. Ama gerçekten. Bu arada mesela şu tokayı bile, şu an bu toka görüyorsunuz. Kırmızılı beyazlı bir toka. Çok saçma bir toka. Ev tokası normalde. Dışarı giderken takmam. Ama dediğim gibi tatilde de o kadar umursamaz oluyorum ki. Bunu da böyle bulup bir yerden kafama takıvermişim, tokası bu. Hani şu an bunu takarken bile bu düşünülmüş bir toka arkadaşlar, lütfen. <laughs> Bunu es geçmeyelim. Neyse bu şekilde gördünüz değil mi? Boydan moydan her yerden gördünüz yani. Hep yerlere merlere bastım. Leş oldu her yer. <laughs> Silinecek işte, yapacak bir şey yok. Bu da böyle bir dördüncü kombinimdi. Beşinci kombin. <laughs> Beşini buldum. <laughs> Çok sürpriz bir kombin geliyor şimdi.
Ve işte sürpriz <laughs> kombinimle karşınızdayım. Ya şunu yapmamış bir tane Allah'ın kulu varsa gözünü seveyim yazın ya. Yorumlara yazın. Hepiniz yaptığınız adım gibi biliyorum. Sabah kalkmışsınızdır. Soyunuyorum. Hazır mısınız? Kahvaltıyı hazırlamışsınızdır. Çayı demlemişsinizdir. Ve evde ekmek yoktur. <laughs> İşte ta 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 ta. <laughs> Son dakika ekmek almaya, bakkala ekmek almaya gitme kombini. Her zaman pijamanız içinizdedir. Özellikle uzun bir mont seçmişsinizdir ki pijamanızı <laughs> biraz daha kapatsın diye. Ve mutlaka boğazınıza kadar düğmelidir. <laughs> İçindeki pijama gözükmesin diye, sanki alt gözükmüyor. <laughs> Ve şu. Bu olmazsa olmaz lütfen. Ya arkadaşlar gerçekten eğri oturup doğru konuşalım. Şimdi yapmadıysanız bile öğrenciyken yapmışsınızdır. Bak doğru söyleyin, hatırlayın, yaptınız. <laughs> Bu paça mutlaka bu botun içine sokulur. <laughs> Ya gerçekten ben bir leşim ya. Yaptınız mı? Bence yaptınız. Yok ya, bence yaptınız. Yaptınız, yaptınız. <laughs> Bu paçalar bu botun içine sokulur. Bu düğme sonuna kadar iliklenir, aşağıya kadar böyle bağlanır, boğulacak gibi olursunuz. Kimse görmez bunu. Hatta saçınız başınız darmadağın olduğu için yeni yataktan kalkmışsınız ya. Şöyle kapşon geçirilmiştir mutlaka. <laughs> Kesin. İnanılmaz güzel şu an tespitler yapıyorum. Ve aksesuarınız sadece bir cüzdan. <laughs> Çünkü gidip ekmek alacaksınız. Hani ekmeğin fiyatını da bilemezsiniz. Belki işte başka bir şey de alacaksınızdır falan. Yanınıza ne kadar para alacağınızı da bilemeyeceğiniz için yanınıza cüzdan alırsınız sadece. Çantayı da alıp çıkmazsınız. <laughs> Allah'ım çok iyi ya. <laughs> Kendime yükseldim şu an. Neyse. <laughs> İşin komedisi bir yana. Bu da sonuç olarak günlük hayatında kullanılan bir kombin tarzlarından birisi arkadaşlar yani. <laughs> Of, o şey kızlar gibi konuştum. Neyse. Hatta bir tüyo daha <laughs> vereceğim. Öyle bir salaşlıktır ki bu. Bazen şöyle tutup <laughs> hani içinizde çamaşırınız bile yoktur yani. Hani öyle bir şeydir. Direkt mont giyilip çıkılmıştır gibi. Yazın olsaydı bu nasıl olurdu? Yazın mecbur değiştiriliyor, onu düşündüm ben şimdi. Çünkü yazın genelde şortla, askılıyla, işte büstüyerle, bilmem neyle uyuduğumuz için mecburen değiştiriyorsun yani. Hani o kısalıkta bir şortla ya da büstiyerle bakkala bile gidemeyeceğiniz için Türkiye şartlarında. Gerçi artık bunlara da gerek kalmadı arkadaşlar. Yani biliyorsunuz, reklam yapmayayım ama bir sürü sosyal kanal var. Hemen internette tık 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 getiriyor ekmeğini.
Öyle. Vallahi yoruldum. <laughs> Ama güzel oldu. Ben eğlendim en azından. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Şimdilik başka bir videoda görüşmek üzere. Size veda edeceğim. Hoşça kalın.